Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine hızlı ilerleyen ve kolay örülen bir modelle geldim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan haberdar olursunuz. Şimdi modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Ben modele lastik yapmayacağım. Örneği göstereceğim kadar ilmek hazırladım. Bir sıra ters öreceğim arkadaşlar. Siz lastik yaptığınızda da bir sıra ters örüp modelin ön yüzünden model kuracaksınız. Şimdi ben de bir sıra ters örüp modeli ön yüzde kuracağım. Bu sırayı hemen ters örüp geliyorum. Sıramı tamamladım. İşimin ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak dört ilmek örüyorum. Şimdi ipimi düz tarafa aldım. Buradaki ilmekten değil, bir altındaki sıradan örmüştük ya demin. O sıradan ilmeğimi düz olarak çıkardım ve diğer ilmeği serbest bıraktım. dört tane ilmeği yine ters olarak örüyorum. beşinci ilmeğimin hemen bir sıra altından şişimi takıp düz bir ilmek çıkardım ve diğer ilmeği serbest bıraktım. dört tane ters. beşinci ilmeğin bir sıra altından girerek bir ilmek çıkarıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Modelimin üçüncü sırasındayım. Arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olarak dört tane ilmek örüyorum. Ters olarak bir tane ilmek ördüm. Tekrar dört tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde örüp geçelim arkadaşlar.
İşimin ön yüzüne geldim. Şimdi farklı bir model kuracağız arkadaşlar buraya. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak bir tane ilmek ördüm. Düz olarak iki tane ilmek örüyorum şu an. Şimdi bir tane yine ters ördüm. Ara ilmeğimi tekrar bir kat alttan düz olarak batıp alıyorum ve ilmeğimi serbest bıraktım. Bir tane ters, iki tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek ördüm. Yine bir alttaki ilmeğe batarak düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ters, iki tane düz ilmek ördüm. Bir tane daha ters ve bir kat alttan batarak bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet, işimin arka yüzündeyim. Burada ilmekleri hepsini görüldüğü gibi öreceğiz. Düz olanları düz, ters olanları da ters öreceğiz. Arka yüzde bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Ters olan ilmekler ters. Dediğim gibi düz olanları da düz örüp bu sırayı bitireceğiz. Evet, modelimizi kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi ilk modeli tekrar edeceğiz. Tekrar kuracağım. Buraya kuruyorum hemen ikinci modelimizi. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak dört tane ilmek örüyorum. Beşinci ilmeğimi düz olarak bir kat alttan çıkarıyorum ve serbest bırakıyorum. İlk modeli kurarken yaptığımız şeyin aynısı arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz ilerliyor. Modeli tam anlayana kadar biraz öreceğim. Burayı, bu sırayı ve sonraki sırayı. Siz izlerken ben kamera arkasında biraz örüp geleceğim.
Ben modeli biraz ördüm. Modelimizin ilerlemiş hali bu şekilde. Çok kolay ve hızlı ilerliyor. Bu modeli çocuk ve yetişkin örgülerinde kullanabilirsiniz. Rahatlıkla her şekilde her şeye uyan bir model. Sizler için bu modelleri buluyorum, örüyorum ve sesli anlatım yapıyorum. Kanalımın daha da gelişebilmesi ve daha çok kişiye ulaşabilmesi için desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma ücretsiz abone olup beğeni ve yorum yaparsanız videolara çok sevinirim. Herkese kolay gelsin.